Merhabalar efendim. Ayfer Kutlu Özdemir'le Astroloji ve Yaşam'a hoş geldiniz diyorum. Evet, 29 Ocak tarihinde bir kova yeni ayımız olacak. Saat 15.36 civarında. Bulunduğumuz şehir ve ülkeye göre zaman farklılığı elbette gösterecektir. Yeni ayımızı konuşacağız efendim. Kova burcunda gerçekleşecek ve an haritasında 8. evde gerçekleşiyor. Yeni ay Güneş ve ayın kavuşumudur. Aynı derece ve aynı dakikada olmak üzere. Yani 9 derece 51 dakikada gerçekleşecek olan Kova yeni ayında an haritasında bu yeni ay 8. evde gerçekleşiyor arkadaşlar. Tabii ki yeni ayın gerçekleştiği burçla beraber evi, yerleştiği evi, yükseleni bizim için her zaman kıymetli, açıları her zaman kıymetli, sabit yıldızlarla etkileşimi kıymetli. Şimdi bunların bilgileri ışığında nasıl bir gökyüzünde yeni ay var, bize neler fısıldıyor, ihtimaller, olasılıklar neler, bunları bir değerlendirelim. Öncelikle tabii ki Kova yeni ayı bir özgürleşmeyi konuşabiliriz. Bir devrim yaratan yepyeni başlangıçları konuşabiliriz. Yenilenmeyi, yenilenmek üzere alınacak olan kararları konuşabiliriz. Tabii ki astroloji, uzay, bilim, teknoloji, yapay zeka, havayla bağlantılı konular, buna havacılık sistemlerinden tutun havanın durumuna kadar bütün gündemler dahil, kriptolar dahil. Tabii kovada bir üst akıl var, bir mucitlik var, bir keşif gündemi var, toplumsal konular var, yeni gelişmeler var. Daha üst akıldan bakma, daha bakmadığımız yönden bakma, olayların gerçeklerini daha objektif değerlendirip daha hümanist yaklaşımlarda bulunmayla alakalı gündemlere işaret ediyor tabii ki. Bu arada da şunu söylemek lazım ki yeni ay 8. evde ise 8. evi de konuşmamız gerekiyor. Çünkü 8. ev Akrep Burcu'nun yönetiminde. Bakın Kova sabit bir burç ama aynı zamanda hava elementiyle ilintili. 8. eve baktığımızda da Akrep yönetiminde olan değişim dönüşümü gösteren modern astrolojiye göre Plüton'un ama klasik astrolojiye göre de Mars'ın yönettiği bir ev. Mars da tam retroda olacak. Tabii ki 8. ev ruhsal bir derinliği ifade ediyor. Ortaklı bir konuyu ifade ediyor. Finansal gündemleri, paylaşımları, eşimizin kazancı, belki toksik her türlü maddi manevi durumu artık bir temizleme, bir dönüştürme, bir forma sokma isteği, belki bazılarımız için miraslar, hukuksal beklentiler, gelirler, işte faizler, krediler, kar marjı belki yüksek satışlar, mülk edinimleri, yatırımlarla beraber işin ucunda finansal ve ruhsal bir yapılandırma var.
Bir hak hukuk davası ile ilgili taleplerimiz var. Bütçeyi dengeye koymak var. Aynı zamanda 8. ev sağlık evi, operasyon evi, hastalık evi, ameliyatlar evi, kronik rahatsızlıklar evi, bunlarla da ilgili dikkatli olmak gerekiyor. Aynı zamanda 8. ev sağlık evlerinden birisi olduğu için ve Kova burcunda hava elementinde olduğu için az evvel söylediğim gibi hava ile ilgili gündemler, işte uçak durumlarını da konuşabiliriz, gökyüzündeki durumları da konuşabiliriz, diğer boyutları, bilimleri de konuşabiliriz ama hava yoluyla bulaşan enfeksiyonlar, virüsler, hastalıklara karşı da dikkatli olmak gereken zamanları aynı zamanda işaret ediyor. Şimdi an haritasında yükselen Yengeç Burcu 5 derece 18 dakikayla tam da yükselende Mars'ımız var. Yengeç Burcu'nda retro pozisyonda, yükselen aynı zamanda şans noktasıyla kavuşumda, Mars birinci evde ama tam ikinci evin sınırında. O yüzden evet bir yapılanmayı da ifade etse de ikinci sınırından dolayı işin ucunda finansal durumları da işaret ediyor. Tabii şunu söylemek lazım. An haritasında Yengeç Burcu yükseliyor. 14 Ocak'ta bir Yengeç dolunayımız vardı. Biliyorsunuz orada durumların bir tamamlanması, bir görünür hale gelmesi, ne tarafa doğru gideceğimizle ilgili sistemin bize bir aydınlatma yaptığı durum vardı. İşte şimdi o dönemden bu döneme de yükselen Yengeç'te birinci evrede artık o zamanki gündemlerin ya da belli bir süreden beri Mars'ın da retro olduğunu düşündüğümüzde Yengeç Burcu'nda belki kısmen Aralık'ı da dahil edebiliriz. Yani Aralık, Ocak gündemlerimizle ilgili hayatımıza şekil ve yön vermek istediğimiz ya da hayatımıza gündem olarak girmiş birdenbire bir kaotik durum yaratmış, çözüm bekleyen durumlarla ilgili bir yapılandırmanın, bir düzene girmenin, nihai bir yolu belirlemenin görünür olacağı zamanlar. Çünkü artık bu dolunay yengeç olarak birinci eve, görünür bir eve taşınıyor ve bütün birinci ev, bütün hayatımızı etkileyen bir durum olduğu için bu da demektir ki bütün hayatımızla ilgili ki öncü burç yengeç, bununla ilgili artık adımlar atılmaya başlanıyor diyebiliriz aynı zamanda. Yani işte bu gündemler biraz daha ağırlıkla bir partner olabilir, ev, aile, mülk konusu olabilir, yuva konusu olabilir, evlenme olabilir, miras konusu olabilir, ebeveyn gündemleri olabilir. Yani burada biraz daha yengeç temasıyla ilgili süre gelen durumlarla ilgili Kova yeni ayındaki gibi radikal bir gelişme, bir devrim niteliği. Kova sabit bir burçtur. Köklendirmeyi de anlatıyor aynı zamanda tabii ki.
Haritaya baktığımızda haritada büyük bir su üçgeni var. O yüzden bu ev, aile, mülk, evlilik ya da çoluk çocuk gibi yatırımlar gibi durumları ilgilendiren destekleyici bir yerleşim var burada. Mars, Neptün, Juno arasında büyük su üçgeni var. Bu da işte aşk, yuva, mülk, ortaklık, evlilik, sanatla alakalı devam eden, çözülememiş, pürüzlü olan, yarım yamalak bitmiş ya da yarım yamalak kalmış, ilerlemeyen konular, belki karmik gündemlerle alakalı ya da kadınlarla alakalı ya da yuva kurmayla alakalı bağlantılı olan kişilerle ilgili önemli gündemlerle ilgili ilahi bir destek var, kolaylık var, netlik sağlayabilmek var. Bununla ilgili sunulan imkanlar var. O yüzden bu dönemde eğer hayatımızı bir yapılandırma kararı alıyorsak bunlar bize uzun vadede köklü sonuçlar getirecek, hayatımızda yepyeni sayfaları açacak, daha üst akıldan bakacağımız, hayatımızın daha iyi versiyonunu getirebileceğimiz güzel gündemlere işaret ediyor ki öte yandan yine Balık burcunda bir dizilim var. Venüs var, Neptün var, Kuzey Ay düğümü var. Bunlar tam bir neredeyse kavuşum içerisinde, tam kavuşuma doğru gidiyor. Bir de Balık burcunda yine Satürn'ümüz var. Satürn de orayı köklendirip yapılandıran bir duruma işaret ediyor aynı zamanda. Bu arada pardon, ufak bir yayında kayma oldu gibi anlatmaya devam edelim. Evet, Satürn de burada dedik ve bize köklendirmeyi de verebiliyor. Aynı zamanda bu Balık burcundaki dizilimle beraber retro olan Yengeç'teki Mars'tan da çok güzel bir 120'lik açılar var. O yüzden gerçekten böyle gökyüzünden çok güzel sinyaller, oluşumlar geliyor. Belki Rabbimizle olan aramızdaki muhabbet artacak. Biraz daha karmik etkiler, Rabbimizin gönderdiği bir lütuf, gönlümüze göre bir şeylerin gitmesi, işin kolaylaştırılması, işte hayatınızda kimse yoksa eğer birisini alıyorsanız ruh eşiniz olabilir, karmik anlamda yolculuğunuza eşlik edecek insan olabilir. Ne bileyim belki bir dargınlık vardır, sıkıntılar vardır, bunları halledebilme imkanı doğar, bir romantizm doğar. İşte sanatla uğraşıyorsanız bir sanatsal ilham, bir yaratıcılık gelir. Şahane eserler ortaya çıkartabilirsiniz. Böyle bir etkisi var. Aynı zamanda da tabii bu Balık burcundaki kavuşumu destekleyen Uranüs var. Uranüs de zaten bu yeni ayın modern astrolojideki yöneticisi. Hani böyle bir haritaya baktığımız zaman işte gayet mantıklı, dengeli, orta yolu bulabileceğimiz, her zamankinden çok daha farklı bir bakış açısıyla, yaklaşımla uzlaşabileceğimiz, başlangıçlar yapabileceğimiz, ortaklıklar yapabileceğimiz, işbirlikleri sağlayabileceğimiz, işler bulabileceğimiz, bunların hepsi ikili ilişkiler kavramı.
Neye ihtiyacımız varsa haritamıza bağlı olarak gündemleriniz neyse, hangi ev konularındansa orayla ilgili önemli çözümlerin olabileceği durum var. Ama tabii ki birazcık sıkışılabilir. Aynı zamanda burada Mars'ın tekare yaptığı durumlar var. Hem Lilith'e hem Uranüs'e tekare atıyor. Yani burada birazcık tartışmalar da olabilir. Tartışmalar sebebiyle yeni bir yön çizilmek durumunda kalabilir. Birikmiş öfkeler kusulabilir. Mars yengeçte çünkü duygusal anlamda öfkeler de kusulabilir ama öte yandan da sistem şunu da söylüyor olabilir. Çünkü güzel açılar da var. Hani diyor ki ya eteğindeki taşları dök, rahatla, bunu kavgaya dönüştürmeden de yapabiliriz aslında. O yüzden konuşmak lazım, dile getirmek lazım. Ne istediğimize birazcık dikkat etmek, empati yapmak lazım. Karşı tarafın da isteklerine dikkat etmek, orta yolu bulmak lazım. Bunlara dikkat ettiğimizde çok daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda yeni aya 120'lik yapan bir de Jüpiter'imiz var. Bu Jüpiter'de aslında düşündüğümüz zaman ikizlerle birleştirdiğimizde yasalar, hukuk, efendime söyleyeyim beklenen davalar, işin ucunda para olan davalar, haber beklediğiniz durumlar, prosedürel durumlar, bürokratik durumlar, hazırlamanız gereken evraklar, belki bir para işi, belki bir finans işi, finansal kararlarımız, aynı zamanda ülkemizde finansal anlamda bir takım ekonomiyle alakalı, yeni yasalarla alakalı, yeni yapılandırmayla alakalı ki bugün ayın 23'ü, bilemiyorum ne zaman yapılandırır, bunu sokarız yayına ama aynı zamanda da belki vergiler, bankacılık sistemi, faiz oranlarıyla ilgili, vergi indirimleriyle alakalı haberler ve duyumlar gündemlere de işaret ediyor. Böyle meraklı olduğumuz güzel eğitimlerle kendimizi donatabileceğimiz güzel zamanlar, algılarımız açık, birilerini ikna edebiliriz, orta yolu bulabiliriz. Yani böyle gerçekten bu zor zamanların içerisinde benim keyifli bulduğum güzel bir kova yeni ayı. Tabii ki kova yeni ayının da yükseleni biliyorsunuz yengeç dedim. Türkiye'nin de yükseleni yengeç, bunu unutmayalım. O yüzden finans anlamında, banka anlamında, vergilerle alakalı önemli gündemler var. Evet, bu biraz güneşi zorluyor. Yeni düzenlemeleri, haberleri beraberinde getirecek. Bizi ne kadar mutlu edecek ülke olarak göreceğiz. Ama en azından bir nebze de olsa belki burada bizi rahatlatabilen, belirli kesimi rahatlatabilen bir durum da olabilir diye bir gündemde vermiş olayım. En azından biraz daha böyle mutlu, pozitif bakmamızı sağlayacak, hayatın bize onarım şansı sunduğu gündemler var. Hepimizin tüm hayatının onarılması tabii ki mümkün değil. Haritamıza bağlı Yorumlar bunlar. Genel yorumları yapıyorum. Asıl olan sizin haritanızdır. Bunu ısrarla vurguluyorum. Ama tabii giriş bölümü çok az dinlendiği için o yüzden sürekli aynı sorulara da maruz kalabiliyorum efendim. Her neyse, şimdi burç yorumlarına kısaca geçelim efendim. Yükselen burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Haritanızda en ağırlık yapan stelyum dediğimiz bir sürü gezegenin toplaştığı evin burcuna göre de dinleyebilirsiniz. Ve eğer belirli bir burç iki evinizi birden yönetiyorsa sonraki burcu da dinleyerek aynı şekilde ya da işte belki bir önceki burcu dinleyerek kendinize bu anlamda daha sağlıklı bir yorum çıkartabilirsiniz. Öyleyse sevgili koçlarla başlıyoruz. 11. evinizde gerçekleşen Kova yeni ayını konuşuyoruz efendim. Doğal olarak 11. ev konularıyla ilgili yenilikler ve başlangıçlar var. Şimdi 11. evde orası bizim kariyer gelirlerimiz, gelecek planlarımız, umutlarımız, hayallerimiz, büyük kardeşlerimiz, katıldığımız dernekler, camialar, iş sebebiyle gittiğimiz ziyaretler, seyahatler, sosyal alanlarımız, arkadaşlarımız, bunlarla alakalı güzel gündemler var. Ev içi gündemleriniz de oldukça yoğun. Bu da sizin birazcık sosyal olmanız ve sosyal olmanızdan o girdiğiniz ortamlarla diyalog halinde olacağınız insanlardan bir ilişki, bir fırsat, bir gündem, gelecek planların netleşmesi, bunlara katkı veren insanlar, hayallerinizin peşinden gidebileceğiniz güçlü adımların atılması, sizin geleceğinize kapı açan insanların olması, sürpriz para akışları, maaşlarda değişimler, parayı ilgilendiren bir takım değişimler, eğitimler, sosyal medya kullanımı, dijital platformlarla alakalı bir takım gündemler, değişimler, başlangıçlar, kariyerin getirdiği çevre değişimleri, 5-11 aksınız tetiklendiği için de aşk hayatı veya çocuklar, yatırımlarla ilgili size iyi gelen gelişmeler, adımlar atılabilir, kararlar verebilirsiniz efendim. Sevgili boğalara geldiğimizde 10. evinizde gerçekleşen Kova yeni ayını konuşuyoruz efendim. Tabii burada 10. evin gündemlerini hemen hatırlayalım. Çünkü 10. ev gündemleriyle ilgili giriş bölümünde açıkladığım mevzuları yaşamanız söz konusu. 10. ev bizim kariyerimiz, işimiz, mesleki durumumuz, toplum önündeki duruşumuz, toplum önünde taktığımız apoletler, aynı zamanda eşimizin işi ya da ebeveynlerimizden bir tanesi olabilir. Doğal olarak bu alanlarla ilgili belki mesleki adımlar atma, mesleki kararlar verme, mesleğinize yatırım yaptığınız bir takım para harcamaları, çıkışları, girişleri olabilir. Statünüze hizmet eden durumlar olabilir. Belki bir ilişkinizi yapılanda, belki bir evlenme ya da evliyseniz çocuk sahibi olma ya da boşanma gibi statüyle alakalı hayatınızda yeni açılan bir takım kapılar ve kararlar var aslında. Belki bir satışınız varsa, mülk satışınız varsa bunlarla ilgili gündemler olabilir. Dijital platformlardan katkı sağlayabilirsiniz ya da dijital anlamda halledeceğiniz durumlar, gündemler olabilir. Toplum önündeki Aldığınız kararların artık insanlar tarafından fark edilmesi ya da 10. ev olduğu için işinizle, kariyerinizle ilgili daha görünür olma, daha dikkatleri üzerinize çekme, belki iş arayanların iş bulması, belki yeni iş alanlarından gelen teklifler, bunların biraz daha uzun vadeli kararların olması, zorlu zamanlardan geçseniz de gelecek günleri köklendirmek anlamında önemli gelişmeler, kararlar, uygulamalar, adımlar atılabilir. Yeni başlayan, yapılandıran ilişkilerin daha uzun vadeli, daha köklü olabileceğini konuşabiliriz. Sosyal medyayı, dijital platformları işinizde daha fazla kullanmanız katkı verecektir. Boğalar kariyerde güçleniyor, itibar sağlıyorlar. Biraz daha görünür olmaya başlıyorlar. İçlerinden böyle güzel fikirler çıkıyor. Bir konuda sorumluluk alabilirler. Sorumluluklarla ilgili bir takım riskleri göz önüne alabilirler. Tanıtım yapabilirler. Bunlarla alakalı besleyici zamanlar diyebiliriz. Sevgili ikizlere geldiğimizde 9. evde gerçekleşen Kova yeni ayını konuşuyoruz. 9. evde 9. ev konularıyla ilgili giriş bölümünde anlattığım olağan dışı durumları yaşayabilirsiniz. Burada yurt dışı var, uzaklar var, eğitim alanı var, akademik kariyer var, sosyal medya, e-ticaret, hukuksal durumlar, hayata bakış açımız, yaşam felsefemiz, yeni arkadaşlıklarımız, yeni umutlarımızla ilgili gündemlere işaret eden bir etkileşim var. Kiminizin seyahatleri olabilir, kiminiz bir oturum alabilirsiniz, taşınma, tayin, atama durumları olabilir, hukuksal bir neticeyi bekliyor olabilirsiniz, pasaport için bir evrak, bir prosedürü, bürokrasiyi halletmeye çalışıyorsunuzdur. Hayatınıza teknolojiyi dahil etmeye çalışıyorsunuzdur. Daha farklı bir perspektiften hayata bakmayı seçiyor olabilirsiniz. Maddi hak edişleriniz olabilir, ödemeleriniz olabilir, işbirlikleriniz olabilir. Böyle biraz daha bir alışveriş, imzalar, resmi evraklar, eş ailesinden gündemler, ikinci çocukla, üçüncü çocukla ilgili gündemler, yeni sayfalar açma, dil eğitimleri, dilden kazanma, bunlarla ilgili çok güzel bir yapılandırma dönemindesiniz. Bunun bilgisini geçmiş olayım. Yengeçlere geldiğimizde 8. evde gerçekleşen bir kova yeni ayını konuşuyoruz. Burada sizin için 8. ev gündemlerinin kova yeni ayı ile beraber yeni başlangıçlara doğru, yeni revizyonlara doğru gittiğini konuşabiliriz. 8. ev sağlık evi, finans evi, ortaklı durumlar evi, yatırımlar evi, ruhsal ve fiziksel sağlığın, derinliğin evi. Geçmiş konular biraz daha gündemimizde, sağlıkla ilgili iyileştirmeye çalıştığınız konulardan fayda sağlayabilirsiniz. Eski mevzular, çözülmemiş mevzularla ilgili önemli kararlar, çözümler, belki bırakışlar, belki yeni düzenlemeler, bir mutasyon, bir modifiye gibi durumlar söz konusu olabilir. Yeni kararlar, yeni kazançlar sağlayabilirsiniz. Seyahatler için gündemleriniz, harcamalarınız, eğitim için harcamalarınız, borçlarınızı yapılandırmanız, Belki bir yatırım, bu maddi de olabilir, ruhsal da olabilir, ilişki başlangıçları, ortaklık başlangıçları, fırsatlar olabilir. Hayatınızda böyle yeniliğe doğru önemli kapılar açılıyor. İşin ucunda biraz finansal yapılanmalar da var. Tedavi isteyen çözümler ya da tedaviyi sunan kolaylıklar da söz konusu. Biraz daha partnerliği, karşımızdaki ortakla alakalı önemli gündemlere işaret ediyor. İşte kimimiz için ayrılma, boşanma, kimimiz için bir hamilelik, kimimiz için bir ek gelir, kimimiz için belki bir emekli olma düzeni, belki yeni bir işe girme, yeni bir yatırıma soyunma, yeni bir kredi çekme gibi durumlara işaret ediyor. Hepsini bir kişinin yaşaması mümkün değil. O yüzden haritamıza bağlı olarak her evin konu başlıkları ile ilgili gündemlerimiz söz konusu olacaktır. Aslanlara geldiğimizde 7. evde gerçekleşen Kova yeni ayını konuşuyoruz. Burası tam sizin karşı eviniz. Hayatınızda önemli adımlar atıyorsunuz. Ortaklık, ilişkiler, evliliklerle alakalı. Bunlarla ilgili kararlar, netleşmeler, kafanıza koyduğunuz o yengeç dolunayında görünür kıldığınız, tamam artık ben bunu yapacağım dediğiniz durumlarla ilgili eyleme geçebilirsiniz, çözümler sağlayabilirsiniz, özgürleşmeler olabilir. Çünkü en çok etki alan burçlardan da bir tanesisiniz. Kova tam da karşıtlık var çünkü burada. Tabii ki bu Ocak ayının son günleri olduğu için Şubat ayında da kendini gösterebilir. Bir hafta öncesinden de şimdiden de etkileri başlamış olabilir. Ama güzel kazançlar sağlayan ortaklık ve işbirliği teklifleri gelebilir. Daha bir sosyal olabilirsiniz. Sosyal alan sizi biraz daha rahatlatabilir. Davanız varsa davadan paralar gelebilir. Taşınma gündemleriniz olabilir. Yeni sorumluluklar alabilirsiniz ama birazcık böyle hayatınızın mevcut düzeniyle alakalı, rutin alışkanlıklarıyla alakalı değişimler ve yapılanmalar olduğunu belirtebilirim. Sevgili Başaklara geldiğimizde 6. evdeki Kova yeni ayını konuşuyoruz efendim. Burası bizim günlük yaşam ritmimizin attığı yer, sağlık evi, günlük rutinler evi, beslenme ve sorumluluklar evi, fiziki iş yerimiz. Burayla ilgili bir hızlanma, kararlar, gündemler, harekete geçme, ilerleme, faydalar sağlama, teklifler, bunlarla ilgili gündemler var. Tabii ki bir takım pürüzlerimiz olabilir ama yorulsanız da burada emek vermeniz sizin için önemli. Bir ilişkiyle ilgili bir gündem yapılanması olabilir. Güzel ortaklıklar, teklifler değerlendirebilirsiniz. İş arayanlarınız varsa bulabilir, gelişmeler sağlayabilir. Şubat ayında bu gelişmeleri de görebilir. Bunu da söyleriz. Biraz sağlığımıza dikkat etmek lazım, önemsemek lazım. O yüzden sağlığımızla ilgili belki alışkanlıklarımızı değiştirmek gerekiyordur. Rüyalarınız etkin olabilir. Gökyüzü sizi güçlendirmek üzere etkileşimlerini sunuyor. O yüzden iletişiminizin aktif olduğu güzel bağlantılar sağlayabileceğiniz dönemlerden geçiyorsunuz. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim.
Terazilere geldiğimizde 5. evde gerçekleşen Kova yeni ayını konuşuyoruz. Doğal olarak 5. ev konuları ile ilgili gündemler, biraz daha kararlar, değişim dönüşümler olabilir. Tabii çocuk, aşk, hobiler, yaratıcılık, eğlence, riskli yatırımlar, seyahatler, eğitimler, hukuksal gündemler, sosyal olmanın getirdiği avantajlar, işbirlikleri, hobinin bir kazanca dönüşmesi, hobinin bir mesleğe dönüşmesi, gelecek planları, bunları yapılandırma, bir spor alışkanlığı, yeni tanışmalar, yeni sosyal çevreler, keyif aldığınız konuları hayata katmak, ne oluyorsa belki bir bebek sahibi olma gibi, yeni dostluklar kurma gibi sizi mutlu eden konular biraz daha aktifleşiyor. Güzelce hayatınıza hizmet eden olumlu gelişmeler alıyorsunuz diyebiliriz. Akreplere geldiğimizde 4. evde gerçekleşen Kova yeni ayını konuşuyoruz. Doğal olarak ev, yuva, aile, mülk, evlenme, taşınma, evin içine bir dekorasyon, tadilat, yatırım, belki aile içi bir banka, para mevzusu, miras konusu, bunlarla alakalı gündemler var veya aile içi sağlık gündemleri de olabilir veya evvelden beri süre gelen mülk ya da ev kurma, yuvanızı ilgilendiren kişilerle ilgili münasebetlerinizde netleşmeler, özgürleşmeler olabilir. Bunu belirtebilirim. Belki bir kiralama, belki bir taşınma gündemleriniz olabilir aynı zamanda. Aile içinde konuşulması, görüşülmesi gereken, karara bağlanması gereken durumlar olabilir. Şu evet. Böyle güzel başlangıçlara, köklü adımlara, kalıcı işbirliklerine ve ilişkilere açık zamanlar. Bazılarınız için ebeveyn gündemleri olabilir. Bir yaşam güvenliğimizi sorgulayabiliriz. Bir çevremizi sorgulayabiliriz. Bir takım sözleşmeler, hukuksal gündemler de olabilir. Sanki böyle artık evle ilgili bir yaşam düzenimiz mi değişiyor? Bununla ilgili ufaktan sinyaller var diyebiliriz aynı zamanda. Sevgili yaylara geldiğimizde 3. evde gerçekleşen bir kova yeni ayını konuşuyoruz. Burası eğitim evi, kardeşler evi, kısa yolculuklar evi, yakın çevremiz, komşularımız, kuzenlerimiz, sosyal medya, evraklar, ticari konular, planlar, projeler, görüşmeler, bunlarla ilgili bir yön belirliyor olabilirsiniz. Biraz daha sosyal medya, dijital platformlar, ticari alışverişler, sözleşmeler, anlaşmalar, araç gündemleriyle alakalı işaret eden durumlar, yeni yön belirleme, yeni kararlar verme, kararları bir uygulamaya geçirme, imza atma, uzun vadeli planlar, uzun zamandır düşünülen konuları artık somuta dökme, adım atma ama pozitif anlamda gelişmeler olacak gibi gözüküyor.
Sevgili oğlaklara geldiğimizde ikinci evde gerçekleşen kova yeni ayını konuşuyoruz efendim. Tabii sizin için maddi konular, finansal konular, öz değerimiz, işte işimiz, yeteneklerimiz, teklifler, iyileşmeler, girişimler, işimizle ilgili destekler, yeni iş bağlantıları, yeni ortaklıklar, başvurular, yakın çevreden gelen destekler, belki harcama yapacağımız yerler, harcadıklarımızın geleceğimize hizmet etmesi, böyle para konularını hareketlendiren 2-8 aksını tetikleyen durumu var. Belki beklediğiniz bir miras, belki de sonuçlanan bir dava, belki bir banka, belki bir kredi, belki danışmanlıklarınızın artması, böyle paralar var iş kapınızı aralayan, genişleten, belki sağlık anlamında çözüm ve tedavi şansı sunan, sizi iyileştiren, güzelleştiren bir etkileşime işaret ediyor. Kova burcuna geldiğimizde tam da sizin burcunuzda gerçekleşen yeni ayı konuşuyoruz. Doğal olarak en çok etki alanlardan en başta olandasınız diyebiliriz. O yüzden tüm hayatınızı etkileyen kararlar, başlangıçlar, sonraki yıllara yansıyan önemli başlangıç adımları olabilir. Yenileniyoruz efendim, hava elementiyle beraber dostluk, fikirler, ilgi alanlarımıza giren konulara meylimiz artıyor. Fiziksel ve ruhsal anlamda görüntümüz değişebilir. Belki bir kendimize yatırım, bir imaj değişikliği söz konusu olabilir. Belki kimimiz zayıflamak isteyebilir. Göründüğü bir takım aletlerini, cihazlarını yenileyebilir, yeni bir hobiye geçebilir, geçmiş bir konuyu sona erdirebilir, girişimler yapabilir, eğitimler alabilir. Böyle önemli başlangıç adımı var. Sonraki yıllara yansıyan, bir yandan da özgürleşip bıraktığınız eskiyle ilgili miadı dolmuş gündemler var. Hak edişler var efendim. Birazcık daha maddi, birazcık daha iş ağırlıklı bir durum. Gittiğiniz yerlerde daha göz doldurabilirsiniz. Belki bir evlenme kararı ya da evliliğinizle ilgili bir değerlendirme kararı alabilirsiniz. Biraz böyle apoletlerinizle daha bir görünür olup dikkat çektiğiniz dönemler, belki bir spor alışkanlığı, belki bir rutin yaşam temposunun değişmesiyle ilgili önemli işaretler veriyor. Tabii son olarak da Balık burcuna geliyoruz efendim. 12. evde gerçekleşen Kova yeni ayı var. Bu bir yeni ay, doğal olarak kontrol dışı bir evde gerçekleştiğinde biraz daha kendinizi hayatın aktifliğinden geri çekip tam da birinci ev öncesi yeni bir başlangıca adım atan hazırlıklar, çalışmalar, yorulmalar, emekler içerisindesiniz. Eskiden gelen bir konuyu temizleme, düzene koyma, daha da iyileştirme, ruhsal ve fiziksel anlamda belki biraz kendinizi yapılandırma, aydınlatma, hatalarınızı düzeltme, telafi etme, ruhunuza iyi gelen şeyleri seçme, bunları gerçeklerden uzaklaşmadan yaptığınızda içsel yenilemeye de açık olduğunuz zamanlar. Rüyalarınız biraz aktif olabilir, uyku düzeniniz biraz değişebilir, Çözümler sağlayabilirsiniz. Böyle kalıcı ve sağlam bir gelecek ya da yarınlar için adım attığınız ama yorulacağınız güzel zamanlar. O yüzden yaşamın dışarıda akan o hareketli enerjisinden uzak durup bunlarla ilgilenmeniz gerekiyor. Yani daha sonra görünür olacağınız bir takım plan ve projelere emek harcadığınızı gösteriyor. Bu kiminiz için sağlık olabilir, ruh olabilir, eğitim alanı olabilir, yeni sayfaya açan, yeni sayfaya yatırım yaptığınız gündemler var. Biraz da böyle hem duygusallık hem aşk hem de parasal konularla, statümüzle alakalı, yarın bir gün bizim finans durumumuzu etkileyecek durumlarla alakalı gündemleri de getirebileceğini gösteriyor. Ne diyelim? Hepimize şifa olsun, güzel başlangıçlar getirsin, mücadelesini verdiğimiz konularda muvaffak olalım inşallah efendim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.